Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız'ın yepyeni bir paylaşımıyla geldi arkadaşlar. İçimizden Biri dizisinin setinden muhteşem görüntüler, muhteşem kareler paylaşan güzeller güzeli oyuncumuzun bu en özel görüntülerini dizide olan çekimler sırasında paylaştığı en özel, en güzel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.